Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Arda Günel kanalından Uykucu Sendi var. Hemen maçımıza başlayalım. Ben Fang'le oynuyorum. Arkadaşım Odin Cordelius oynuyor. Yanımızda bayağı bir kişi geldi. Colt biraz zorlayabilir bizi. Hemen şu yükü ben alayım. Gidiyorum. Şurada Bibi ile Dynamite'lar var. Onları almaya çalışacağım. Onu almaya çalışayım. Aşağıya onun kanalının linkini bırakıyorum. Ona abone olup like atabilirsiniz. Öldü. Aldık onu. Geri kaçtım.
Aga be.
Yükü aldım, geri kaçtım.
Her karaktere 20 rütbe yapmaya çalışıyorum.
Şu anda arkadaşım konuşuyor. Öldüm. Uykucu Sendi.
Beni öldürür bu arada.
Kaç öldük. Arkadan onun sesi de gelecek. Demin konuştu hatta. Ben hemen Fang'i değiştireceğim.
Cornelius'u 20 rütbe yapmaya çalışıyorum.
Lily alacağım. Lily ile 19 rütbe.
Bir dakika. Bunları alayım.
Hazırım ben. Arkadaşım hazır verdi.
Cornelius'u 20 rütbe yaptıktan sonra Lola'yı 20 rütbe yapacağım. Ya da Spike.
Maçımıza başladık. Hemen şuradaki yükü alalım. İkimizin de yanında şöyle çerçevesi var. Bazınki gibi. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmak isteyenlere abone olun. Çok mantıksız bir cümle kurdum.
Ben öldüm.
Öldü.
Gelme gelme.
Hemen şöyle Ya da kaçalım. Şuraya girdim. Beni göremezsin. Ben yokum burada. Nereden biliyorsun benim yerimi ya?
Doğdum.
Doğdu. Arkadaşımız. Dalma, dalma.
Tamam. Barley'e devam ya.
Ben şöyle Barley'e gidiyorum. Görünmez oldum.
Öldürdüm.
Kit geldi.
Git sana daldı. Ben öldüm bu arada.
Belli.
Öl bırak. Öl ya.
Ben de öldüm. Ultim dolmuş tam da. Kaybettik. Savaş topu açtım. Hemen hazır dedim.
Ben değiştiriyorum o zaman.
Karakter değiştiriyor.
Fang'le oynamayı deneyeyim mi?
İstiyorsan.
Ama Fang.
Pen kaldı.
Hiç iyi de oynamıyorum. Fang'i de 20 rütbe yaparım bu arada.
Aşağıya onun şeyini bırakacağım.
Burası tam melodilik harita bu arada. Melodiyle oynarım ben bunu.
Aşağıya onun kanalının linkini bırakacağım. Etiketleyeceğim. Ona oradan kanalına bakabilirsiniz. Öldüm.
Ah be.
Hemen gidelim. Doğdum.
Boş ver.
Nasıl yedim ben onu ya?
Lan yanlışlıkla şey yapalım.
Hemen şöyle şuraya girdim.
Of.
İlerideyim. Yemeyin, geliyorum.
Yedik bu arada.
Yedik.
Ben melodi olacağım. Burası tam melodilik harita.
Ben Buzz alacağım. Buzz nerede? Buradaymış.
Melodinin şeyi çok yok.
Keşke Buzz'ın şu kostümü çıksaydı bana ya. Buzz'ın şu kostümü çok iyi.
Yumurtadan alacağız.
Ama çıkması çok zor.
Zaten ücretsiz oluyor.
Ben Buzz aldım.
Hazır verdim.
Melody aldı. Maça başladık.
Tam melodilik harita.
Dal direkt. Hemen aksesuarıma bastım. Şöyle dalıyorum.
Ultimi doldurmaya çalışıyorum.
Aldım onu.
Aa, Mortis kurtardı.
Mortis. Baba Pro.
Bu bayağı iyi oynuyor Mortis.
Gidiyorum.
Topu ben alırsam orada kötü olur diyecektim de. Ben şey aldım, yumurta.
Dondurdu.
Yumurta.
Hemen şöyle dondurdum şu ikisini. Ama ben öldüm. Hadi Mortis alırsın, atarsın.
Hadi be.
Aga be Mortis. Mortis yine iyi oynuyor.
Git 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 git.
Hemen şunları şöyle donduralım.
Direkt direkt direkt.
Direkt.
Ben ultimi
Haftaya sınavlar başlıyor. Kaç bekliyorsunuz onları yoruma yazın.
Sınav günü pek video atamayabilir.
Evet, sınav gününde çok video gelmeyebilir.
Mortis bayağı iyi oynuyor bu arada.
Çünkü ben de okula gidiyorum.
Gel
Vur bana. Tamamdır. Hemen şuradaki kendi kalesine gol atıyordu. Keşke kendi kalesine gol atma olsaydı ya.
Gitti. Ah! Bana pas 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 pas.
Attım hemen. Vur.
Tamam.
Gol. Bitti maç.
Burası güzel maç. Melodilik harita.
Destansı ama sprey geldi. Keşke şey çıksaydı ya.
31.100 kupa olmaya çalışıyorum.
Şu anda maçımıza başlıyoruz. Karşıda pembe Brock var.
Pembe Brock çok zor çıkıyor.
Ben beğenmedim o kostümü. Onun yerine siyah daha iyi.
Ben de. Bende kırmızı var.
Şu Sandy'yi hemen de aldım.
Topu uzağa attım.
Şöyle şuraya gidiyorum.
Ultimi doldurdum.
Arkadaşlar yeni bir hesap açıp ondan kasmamı istiyorsanız yorumlara evet diyebilirsiniz.
Ultimi doldurdum.
Yeni bir hesap açıp ondan da kasabilirim.
İkinci hesabım var zaten.
Yok, sıfırdan. Sıfırdan bir hesap açıp onu kasabiliriz sizle.
Ben öyle şey yaptım. Abi yanlış.
Hemen dal.
Lan haydi, haydi ya.
Ölmezsin.
Gol yedik.
Yemeyelim.
O yemedik.
Oley.
Yemedik. O çok iyi be.
Tamamdır, herkesi aldık, ben gidiyorum.
Git ultiyle vur.
Şöyle vurdum ve bir maç bitti. Yok, 1-0'mış.
Ne maç bitti?
Hemen şöyle şuraya gittim.
Al.
Şu pembe buraya da vuramadım.
Aa öldü ya.
Öldüm.
Ölmesen ben pas ver.
Hadi Bel.
Abla. Lan yanlış ultimi kullandım.
Şöyle gidiyorum. Şunu aldım.
Geldim.
Atarsın. At bana.
Olmadı.
Hadi git.
Aldım.
Git atarsın. Ama yani orada bekliyorlarmış. Sen de çok gıcık. Her yere ultisini atıyor.
Evet.
Şöyle dondurdum.
Sen de. Hayır ya, yetişemedim.
Dondurdum onu ama yetişemedik. Neyse arkadaşlar, hala 1-1.
Tamam. Buran şeylerine dikkat.
Arkadan sesler gelirse özür dilerim.
Evet.
Öldüm. Bence. Yok. Tamamdır, canım doldu.
Böyle.
Ama tekrar öldüm bence.
Şu an aldı topu. Hayır ya.
Ah be, yedik.
Atamıyormuş.
Atma.
Attı.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.